Herkese merhaba. F X Expansion kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Haftanın son işlem gününe girmiş bulunmaktayız. Ee, şu an an itibariyle saatimiz, e, gece bir kırk beş. Piyasa, e, muhtemelen Londra seansı ile beraber, yani saat on bir gibi, e, daha sağlıklı hareketler gerçekleşecektir diye düşünüyorum. E, bir D X Y endeksinden başlayacağız. D X Y endeksine bakacağız. Daha sonra ons altına bakacağız. D X Y endeksine, e, mecburi, mecburi durumdan dolayı, yani şeyde MetaTrader'da D X Y şu an olmadığı için, e, TradingView, e, uygulamasından bakmak noktasındayız. Açıkçası bunu da çok kullanmıyorum ama, e, yani fena da değilmiş. D X Y endeksinde burada görüldüğü üzere bir kanal hareketi vardı. Şöyle göstereyim. Bu kanal hareketi burada aşağı yukarı aşağı yukarı. Şurada çok, e, küçük bir fake hareket, tuzak gerçekleşmiş. E, aşağı yukarı derken en son kanal hareketi yukarıya doğru kırılmış. E, şöyle biraz yaklaşalım. <clears throat> Şu an, e, fiyata baktığımızda fiyat an itibariyle doksan altı bin yedi yüz doksan, e, rakamında. Burada, e, iki tane önemli nokta var. Birincisi, e, bu kanal hareketi formasyonu şöyle yaptığımızda kırıldığı noktadan itibaren koyduğumuzda, e, kanal hareketi formasyonu, e, tamamlanmış diyebiliriz. Yani burada formasyon hedefine ulaşmış. Bu, e, yani çok burada küçük bir boşluk kalmış, çok da önemli değil. E, bu birinci unsur. E, iki, burada, e, M A C D indikatörüne baktığımızda bir negatif uyuşmazlık söz konusu. Daha güzel çizeyim. Burada grafik yükselirken M A C D'de bir düşüş söz konusu. Bu arada H dört grafiğinde bakıyoruz. dört saatlik grafiklerde. E, bu da ikinci, e, faktör. üç. Burada, e, biz fiyattaki mum oluşumlarına baktığımızda, e, dört saatlik bir grafik.
Şöyle biraz yaklaşalım fiyatımızı. Burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, doji mum formasyonlarını görüyoruz. Bu mum formasyonları bize fiyatın kararsız olduğunu e, belirtir. Yani böyle bir sinyali vardır doji mum formasyonlarının. Özellikle tepelerde veya diplerde oluşur e, ve ard arda oluşması fiyatta ciddi bir kararsızlık e, söz konusu e, olduğunu ifade eder. E, burada biz kararsızlık var diyoruz ama düşüş bekliyoruz. E, nedenlerini açıkladım. Hem formasyon hedefi gerçekleşti. Burada bir uyuşmazlık var. Aynı zamanda mum formasyonları çok hacimsiz bir şekilde ilerlemeye başladı. Burada fiyatta e, düzeltmeler gelebilir. Yani nereye kadar gelebilir? Bu trend çizgisine kadar gelebilir. Yani Fibonacci e, sıfır elli veya altmış bir noktası. altmış bir noktası kanalın içine denk geliyor. Hani buraya girer mi girmez mi açıkçası bilmiyorum ama ilk etapta fiyatta doksan beş bin yedi yüz doksan beş, ardından e, doksan beş bin dört yüz otuz beş dört yüz yirmiye kadar, e, biz bir satış bekliyoruz. Yani burada şöyle bir hareketin gerçekleştiğini düşünüyoruz. H dört grafiklerde. E, peki bu ons altına nasıl sirayet eder ona bakalım. Ons altına baktığımızda bizim yine dört saatlik, onsa da dört saatlik grafiklere bakalım. Ons altında dört saatlik grafiklerde bu, bu, burada bizim yükselen bir trend çizgimiz var. H bir grafiğine geldiğimizde burada bizim güzel bir uyuşmazlığımız var. Yani fiyatta, e, düşerken Evsem osilatörde bir yükseliş söz konusu. Bu da bize pozitif uyuşmazlığı gösterir. Yani D X Y endeksine, e, endeksiyle tam tersi. D X Y endeksinde, e, negatif uyuşmazlık vardı. Yani fiyatın aşağı yönlü hareket etmesinin muhtemel olduğunu gösteren bir sinyal. E, ons altında tam tersi. Grafikte bir düşüş var. Evsem osilatörde yükseliş var. Bu da bize pozitif uyuşmazlığı gösteriyor. Yani fiyatın yukarıya doğru hareket edebileceğini gösteriyor. Zaten bizim ons altında beklentimiz ve analizlerimiz yukarı yönlü. Buralarda görüldüğü gibi işlem, işlemlerimiz de var. Şu an açık işlemlerimiz de var. E, açıkçası bin yedi yüz doksan yedi bölgesi önemli. Yani şu kırmızı çizgide çizmiş olduğum bölge önemli. Burada şöyle bir simülasyon yapmak gerekirse şöyle bir fiyat hareketi gerçekleşebilir. Burada fiyat düştü.
bin yedi yüz seksen yükseldi, bin yedi yüz doksan yedi. Burada bir miktar daha tekrar bin yedi yüz seksen iki seksen üç dolar bölgesine gelip şöyle bir hareket gerçekleşebilir. Yani bin yedi yüz doksan yedi kırılır, kırılır, bin sekiz yüz, ardından bir düzeltme bin yedi yüz doksan beş ve bin sekiz yüz on olarak, e, bizim böyle bir beklentimiz var fiyatta. Eğer haftayı, yani bu haftayı, e, Cuma günü son seans gününde bin sekiz yüz doların üzerine, e, gelirse ons altın, e, zaten hiçbir problem yok. Gelmese bile yine problem yok. E, muhtemelen, e, bizim çizmiş olduğumuz simülasyon doğrultusunda fiyat hareket edecektir diye düşünüyorum. Yani şu hareketleri çok, e, yakın bir vadede görebiliriz diyebilirim. Videomuza bakalım kaç dakika olmuş. altı dakika olmuş. E, D X Y ve ons altınla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, e, sizden istirham ediyoruz, rica ediyoruz. E, onun haricinde söyleyeceğim bir şey yok. E, herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar, kolay gelsin.